Arkadaşlar şimdi bizim arabayı kontrol etmeye gidiyoruz. Annem bayağılık arabayı özlemiş. Görmüyor şu zamanlarda arabayı beyler. Arkadaşlar araba karşıda. Arkadaşlar arabayı biz otoparka park ettiğimiz için, her zaman biz otoparka gelmediğimiz için arabayı özletiyormuş annene. O yüzden arabanın yanına gidiyoruz. Arabada bir şey var mı yok mu onu kontrolü yapacağız abi arabanın. Annem de geliyor. Biz de geliyoruz. Abi parmaklarım var ya, market poşeti taşımaktan inanamazsın yoruldum ki. Gerçek öyle değil mi lan beyler? Araba burada kılıyor musun? Beyler. Arabayı açacak mı bilmiyorum artık. Açar mı? Açsa turuncu ışıklar var. Şunun ışıklar yanacaktı beyler. Annen gidiyormuş, açmayacak arabayı beyler. Dışarıdan görüntü alacağız arabayı. Ne? Takipçilerle video çekip onu konuşuyorum. Arkadaşlar inşallah bizim arabayı da tanıyorsunuzdur YouTube'dan beyler. Ama daha çok plakayı göstermeyelim de ayıp olur yoksa. Arkadaşlar inşallah bizim caddede geçen takipçilerimiz var ya, bu arabayı inşallah tanır var ya. Tanırsınız bu arabayı. Arabayı çok çektik beyler. Çok paylaştık YouTube'a. Araba kilitli mi? Arabayı kontrol edeyim. Abi bence kilitli olması lazım bence arabanın. Annen gidiyor. Annen fazla uzaklara gitmeden kontrol edeyim. Aynen. 10 numara kilitli beyler. Arabanın içine bakalım. Arabanın içi normal beyler. Arkadaşlar şimdi Aydede Elektriği mahalleye çıkacağız. Gençler. Bak hala arabanın acemi sürücü etiketi çıkarmadık. Duruyor hala. Arkadakiler arabalardan anne kullanırken anlıyorlardır inşallah. Daha çok arabanın arkasına dibine girmiyorlardır gençler. Evet. Baya. Gençler baya biz geçen pazar günü koyduk. 7 haftada burada duruyor abi araba. 7 haftada çünkü ne yapalım abi? Otoparkta işimiz yok. Araba işimiz olmadığı için. Bu sefer annen kontrol etmeye geldi. Şimdi Aydede Elektriği mahalleye geliyoruz.
Evet, arabada bir şey, hiçbir şey olmadı yani. Ay gençler. Beyler video çekmekten var ya. Kamerayı tutmaktan, şeyleri tutmaktan da. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben internet ekranda bir tane bir sahibinden.com'dan Esenkent'i burada bir yerde dükkan kiralamak ve bir de kiraya vermek. Dükkan ilgili, emlak ilgili bilgili belgeseli verdim beyler. Arkadaşlar 45 dakika video çektik. Ekran görüntüsünün içerisinde sahibinden.com'dan dükkanları gezdirdik. Dükkan videoları tanıttık. Dükkan fiyatları bilgileri verdik. O videoyu izleyebilirsiniz. Gerçekten belgesel çok güzel, iyi iyi gitti bu belgeseller. Evin tanıtını videosunu da belgesele verdim. İkincisinde de şeyi, dükkanlar var ya, dükkan kiralamak. Onu bilgilerini de verdim. Arkadaşlar yavaş yavaş YouTube bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Takip et, bak takip ederseniz bildirim çok önemli YouTube'dan. O arabaya baksana abi. Abi buraya bisikletle Çökte gelmiş olsam var ya zor. Arabanın içinden zor alma geçecektim abi. Zorlayacaktım kendimi var ya. Abi var ya yolu kapatmış. Bak eşya taşıyorlar. Bak kamyonet gelmiş. Bak bir tane araba var. Bak oradan da nasıl çıkacak anlamadım. Nasıl gelecek? Allah. Öyle diyeyim beyler arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna doğru izleyin beyler. İzlediğimiz zaman arkadaşlar ileride inşallah babam böyle araba alacak. Megane bak. Megane. Annemle bu Megane kesin otomatiktir beyler. Gençler biz babamla her sefere bazen arada bu arabayla konuşuyoruz. Megane'la ilgili beyler. Megane gerçek güzel. Renault Megane yani. Arkası var ya, led lambaları da geniş. Gece var ya o araban benim olsa var ya Megane. Clio'dan daha yeni beyler. Onların da yılları da değişik beyler. 2019 modellerinde var, 2020 modellerinde var. Arkadaşlar oturacağım biraz. Parkta öyle diyeyim la. Arkadaşlar baksana parmağım ya. Baksana parmağın kırmızı olarak rengi değişmiş.
Evet arkadaşlar, buraya oturacağım. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani inşallah artık arkadaşlar arabalar da her şeyi çok pahalandı. Babam ileride zaman o Megane'ı çok zor alır beyler. Yeni arabayı çok zor alacak çünkü sıkıntılı. Arabalar da sıkıntılı, fiyatları uçmuştur. Araba almak zaten kolay değil bu sıralar abi. Arabalar almak hiçbir şeylik yani ucuzluk bir şeylik değil yani. Ucuz bir satılan bir araba değil. Arabalarda sıkıntılı yaşanıyor fiyatlar. Fiyatları da bazen uçuyor beyler. Oldukça sahibi.com'dan Megane yazdığı zaman çıkar da hani fiyatlar sıkıntılı yaşanıyor beyler. Sıkıntı yani beyler. Ben de sana söyleyeyim, sıkıntı. Yani bu insanların hangi ehliyeti varsa ehliyeti olmayanlar arabaları olanlara yaşanıyor beyler. Yani insanın hayatı değişir abi. Hayat değişir. Araba eskiden yani yaşlı dedenin aitti beyler. Yaşlı dede kullanmadığı için yaşlı dededen babanın onun üstüne verdiği zaman o arabayı, o araba bizim olmuş oluyor. Bu araba bizim olmuş yetmiş oluyor beyler. Dede kullansaydı o araba bizim olmayacaktı beyler. İyi ki de araba var. İyi ki de yani arabayla her yere gidip geliyoruz biz annemle. Babam olmadığın zaman, babam varken babamla götürüyor getiriyor. Annem gidiyor beyler. Arkadaşlar bugün kendinize iyi bakın. Videomuzun izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevin abla, selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Bazen bak bütün mahallelerdekiler arkadaşlar 10 senede tanıyanlar var. 10 seneden daha fazla bu sitede oturuyoruz abi. 10 seneden daha fazla yaşıyoruz abi. Yasemin evlerlerde. Beyler. Arkadaşlar şimdi video izlerseniz faydalı olacaksınız. Öyle diyeyim. Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Abone olursanız faydalı olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımıza kalın. Aydede Elektrik'e mahalleye sokaklara geldik. Burası yani. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.